Yayın ve müzik satmadığımız için bununla ilgili bir talebi ödemeyi de uygun görmüyoruz.
Çiftler birbirine evet derken çalınan şarkıların telifleri gündemden düşmüyor.
Bizden telif hakkı istediği zaman biz de karşı taraftan talep edeceğiz.
Türkiye Musiki Eseri Sahipleri Meslek Birliği yani MESAM düğün salonlarında çalınan müzikler için telif ücreti almaya başlanacağını duyurdu. Fakat salon sahipleri bunun yasal olmadığını vurguluyor.
beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı kanun kapsamında MESAM bu ücreti istiyor. Ve bu kanun kapsamında değerlendirecek olursak kanun iki tane şart arıyor. Diyor ki bir, umuma açık mahal olması lazım diyor. İkincisi de aralarında şahsi ilişki bağı bulunmayan insanlara bu hizmetin verilmesi lazım diyor.
Şarkısız, türküsüz tabii ki düğün olmaz. MESAM da sanatçılarını korumak için düğün salonlarında çalan bu şarkılar için telif ücreti talep ediyor. Düğün salonu sahipleri ise düğün salonlarının umuma açık yerler olmadığını, istenen bu ücretin de hukuksuz olduğunun altını çiziyor.
Bizden MESAM bir ücret talep etti. Biz de bunu ödedik. Ne yapacağız? Biz bunu gelin damadın düğün maliyetine ekleyeceğiz. Haliyle iki bin yirmi beş yılı aile yılı ilan edilmişken, evlenmeler bu kadar azalmışken, doğurganlık oranı bu kadar azalmışken biz ekstra bir maliyet daha genç çiftlere yüklememek adına bu mücadeleyi veriyoruz.
İstanbul Toplantı ve Düğün Salonu İşletmecileri Esnaf Odası Avukatı Çağrı Çaylı, MESAM iki bin on ikide düğün salonlarından telif ücreti tahsil edebilmek için mahkemeye başvurdu. Fakat hukuk bu davaya düğün salonları kapalı hizmet sektörüdür diyerek reddetti dedi.
Ne dedi mahkeme? Dedi ki düğün salonları umum, umuma açık mahal değildir. Dolayısıyla sizin kanun kapsamınızda tahsilat yapabileceğiniz, lisans ücreti talep edebileceğiniz alanlardan değildir. Bu sebeple davanızı reddediyorum dedi.
Biz burada çaldığımız müzikler genellikle anonim eserler olmuş oluyor. E, ve buradaki çiftler genellikle aileler birbirlerini tanıdıkları için biz umumi açık bir yer değiliz. E, biz burada sadece dediğim gibi kültürel bir faaliyet göstermiş oluyoruz. E, bu konuda da MESAM'ın bizden talep etmiş olduğu e, bu tarzdaki telifle ilgili açıkçası kesinlikle kabul etmiyoruz.
Düğün salonu işletmecilerinin de kafası karışık. İstenen ücret yasal değil fakat eğer ödenecekse biz mi yoksa düğün sahibi çiftler mi ödeyecek diye kara kara düşünüyor.
Öyle bir şey olursa düğün sahipleri gidecek, izin alacak, o izinle bize gelecekler. Diyecekler ki biz bu parçaları çalmak istiyoruz. Biz de çalacağız. Bunun başka bir yolu yok. Emeğe saygı.